Evet sevgili dostlar, sponsorlarımızın katkısıyla hazırlanan canlı yayına hoş geldiniz. İlk 45 dakika sonucu Fenerbahçe 0, Galatasaray 0 arkadaşlar. Ve ilk 45 dakikaya dair konuşacaklarımız şeyler var. Aslına bakarsanız pozisyon yok gibi bir maç var karşımızda. O yüzden bol bol oyuncu değerlendirme ve yorum yapmayla karşınızda olacağım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olalım ve bu canlı yayını beğenelim sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk 45 dakika açısından şunu söyleyeyim size. Ortada bir orta hakem var. Hani her dokunmaya Fenerbahçe futbolcularının ikili mücadelede dahi her dokunmasına faul çalan taraftarı, futbolcuları, ne bileyim yönetimi, teknik heyeti sindirmeye çalışan bir orta hakem performansı. Hani Faruk Koca'yı yemin ediyorum artık haklı görmeye başlayacağım. İş artık o boyuta gidiyor. Yani bütün takdir hakları bir takımdan yana kullanılmaz. Ya biz Galatasaray'ın kollandığını zaten biliyorduk. Sezon boyunca buraya kollanarak geldiğini zaten biliyorduk. Biz bilmediğimiz bir şey yaşamıyoruz şu anda. Ancak sen Fenerbahçe futbolcu olarak topu alayım, dur faul var. Topu alayım, faul var. Fenerbahçe topu alacak, alıyor, dokundu, at kendini yere, faul var. Ya arkadaş böyle bir sistemde Fenerbahçe'nin bazı taraftarı da çıkacak. Biz ne oynuyoruz? Top mu oynuyoruz? Şöyle mi oynuyoruz? Böyle mi oynuyoruz? Ya ortada top oynatmana izin vermeyen, yani top oynamana izin vermeyen bir hakem müsveddesi var. Sen istediğin kadar çırpın. Ya yerden kalkmıyorlar. Sen neyin topunu oynayacaksın ya? Ya yerden kalkmıyorlar. Yerden. Yerden kalkmıyorlar. Ve yaptıkları her şey, yani yaptıkları her şey neredeyse faul ama devam. Fenerbahçe futbolcuları topu kazanıyor. Faul. Ya her pozisyonda bir çekme olmaz. Her pozisyonda bir itme olmaz. Vallahi ben söylüyorum abi, futbola sığ, cahil gözüyle bakarsan dersin ki maç işte Fenerbahçe ne oynuyor, şunu oynuyor, bunu. Oynamaya izin vermiyorlar ki. Oynamana izin vermeyen bir hakem müsveddesi ortada. Yemin etmiş ya Fenerbahçe gol atmayacak. Yemin etmiş. Şimdi iki takım baskılı başladı. Dakika 7 oldu. Pozisyon bulunmadı daha. Hani Galatasaray'ın faullerine hakem hani Galatasaraylılar şaşırmaya başladılar. Hani faul yapıyorlar. Hakem faul çalıyor, şaşırmaya başladılardı. Ulan dedim ne güzel. Aman dedim hakem performansı böyle devam etsin. İki takıma da gördüğüne çalsın. Görmediğine en azından çalmasın. Adaletli bir yönetim olsun. Nerede? Nerede? Ya abi hani futbolcuların dokunuyor. Senin futbolcuların dokunuyor. O var, bu var, şu var. Ben anlamıyorum abi. Ben gerçekten anlamıyorum ya.
Ben gerçekten anlamıyorum. İki takım için de gol beklentisi sıfır. Şimdi kimse kendini kenara çekmesin. İki takım için de gol beklentisi sıfır. Şimdi 7. dakika dedik, böyle böyle oldu. Devamını konuşacağım arkadaşlar. İlk yarının bitimine şu kadar dakika eklendi. Ya şu kadar dakika eklendi, bu kadar dakika eklendi diye de gerek yok. İlk 45 dakikanın 12. dakikada Osayi Samuel sarı yedi. Şimdi topu taca doğru attı. Rakibin ayağına doğru bir müdahalesi de var. Şimdi sarı kartı verdi. Ben aynı pozisyonu Galatasaray oyuncusu yapsa asla sarı kart vermez diyorum. Asla sarı kart vermez diyorum. Ve Osayi'nin sarısı varken ikinci yarı çok ama çok dikkat etmesi lazım. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin Osayi'nin yediği sarı karttan sonra dikkatli olması lazım. 13. dakika soldan free kick kullandılar. Mertens'in şutu taca giderken bayrak direğinden döndü. Yani şans o kadar yanlarında ki. Sonra şut falan derken faul. 15'te etkili geldik. Pozisyonu hiç ettik. Orada bir hani iki tane pozisyon var maçta çok tuhaf. Açılarını görmediğimiz, yakından görmediğimiz bir mesela Icardi'nin penaltı beklediği pozisyon var Djiku ile ilgili. Bir de Abdülkerim'in topun üstüne elle yattığı bir pozisyon var. İkisini de görmedik arkadaşlar. Yani iki takım adına da penaltı beklenen pozisyon var. İkisini de biz yayıncı kuruluştan görmedik. Var inceledi, devam et dedi. Demek ki bir şey yok dedim. Çünkü şurada Fenerbahçe aleyhine bir şey olsa anında çalacaklar. Ya dokunmaya faul, dokunmaya faul, dokunmaya faul. Ben size şunu söyleyeyim. Bugün Arda kardeşler buraya ortalığı germeye gelmiş. Maç yarıda kalsın diyor. Aynı diyor bana da Halil Umut Meler'e yapılandan yapılsın. Hani taraftarı tahrik edeyim. Futbolcuları tahrik edeyim. Yönetimi tahrik edeyim derdinde. Aman sakın bunun tahriğine kanmayın. Sakın. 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 Ya Edin Dzeko'ya orta sahada dirsek atıyorlar. Umursamıyor. Gözünün önünde lan vurdu diyor. Vurdu vurdu. Devam diyor ya. Ya arkadaş neye faul vereceksin? Neye sarı kart vereceksin? Bunlar sezonun başından böyle beri böyleyse zaten bu puan almaları az bile. Bunlar gerizekalı o zaman. Bu Galatasaray aptal o zaman. Bu kadar kullanmaya puan kaybettilerse gerizekalı bunlar o zaman. Ya arkadaş dirsek vur, çek, sündür, et, faul yok, hiçbir şey yok. Devam. Ya ben size en basitinden şunu söyleyeyim. Yani dur bir pozisyon göstereyim mesela. Ah, en basitinden ya. En basitinden şöyle bir pozisyon. Al ikili mücadele arkadaşlar. Al ikili mücadele.
Bu pozisyona Kerem'e faul çalındı biliyor musunuz? Bu pozisyonda Kerem Demirbay'a faul yapılmış mesela. Ah. En basitinden ya, en basitinden. Hani aptal olan aptal bile burada forma çekmeyi görür. Düşünün ya, biz böyle bir şeyle oynuyoruz ya. Osayi'nin sarısının aynısını Galatasaray oyuncusu yaptı mıydı sarı görmüyorsa bu adalet değildir. Nelson maçın başından beri herhalde 6 tane 7 tane faul yaptı. Hiçbir şey yok. Hakem takdir haklarını Galatasaray'dan yana kullanıyor arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Ya görünen o ki oyun kilitli kalacak. Uzun bir süre kilitli kalacak. Buraya notuma bu şekilde yazdım. Hata yapan golü yiyecek gibi bir durum var. Fenerbahçe'de bireysel isimler ortaya çıkmalı. Başka çare yok. 25'te Ziyech Crespo'yu tutuyor, çekiyor, taç çizgisini orada düşürüyor, atıyor. Ortam gergin. Sarı versene. Osayi'ye tak diye verdiğin sarıyı versene. Muslera ta kalesinden orta sahayı geçti. Allahsız hakem. Oradan orta sahayı geçip itiraz eden kaleciye sarı kart kanun değil miydi? Kural değil miydi? Nerede? Nerede sarı kart? Ya kaleci orta sahayı geçti, itiraza geliyor. Orta sahayı geçip. Senin kaptan Edin Dzeko itiraz etti diye sarı kart yedi ya. Kaptan. Kaptan itiraz etti diye sarı kart yedi. Ya biz neyden bahsediyoruz? Biz neyin adaletinden bahsediyoruz ya? Neyin futbolundan bahsediyoruz ya? Abi ben şu kadar söyleyeyim. Adalet herkes için adalet. Bugün Fenerbahçe'ye çalınmayan yarın Beşiktaş'a da çalınmayacak. Trabzonspor'a da çalınmayacak. Ben onu söyleyeyim. Yani her dokunmaya faul veren bir hakem var ya. Her dokunmaya istisnasız, bak dokunmadan bahsediyorum. Vurmadan bahsetmiyorum. Her Fenerbahçe futbolcusunun top almak için yaptığı temasa faul çalıyor. Ya bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar gerçekten olmaz. 27 olmadık bir duran top ki Kerem Demirbay'a faul yapıldı diyor. Alakası yok. Kendini yere bırakıyor. Torreira'ya her zamanki gibi kendini yere bırakıyor. Her zamanki gibi yani. Sahtekarlık dışında başka hiçbir hüviyeti olmayan bir oyuncu. Kendini yere atmadığı dışında hiçbir hüviyeti olmayan oyuncu. Olmadık yerden duran top. Sonrasında Kerem Demirbay'ın şutu üstten out. Hani olmadık faul. 29 soldan Tadiç getirdi. Ceza sahasının içinde çok güzel döndü. İçeri çevirdi, ayak koydular. Sonra bir daha ortaladı. Kafayla uzaklaştırdılar. Crespo gelişine vurdu. Out'a gitti. Ya gelişine vurma. Oradan kaç tane gelişine golüm var? Durdur, at sağa. Sağda Cengiz boşta. Ama olmadı. 43'te soldan korner. Oosterwolde'nin kafası out. 44'te Oosterwolde'ninki out. 43'te rakibin korner sonrası Kerem Demirbay'ın ceza sahası dışından şutu üstten out'a gidiyor. Maç bu. Maç bu. Oynamaya izin vermeyen bir hakem var. Ya arkadaş oynat oynat. Sen hakemsin. Sen buraya ananı avradına sövdürmeye gelmedin. Sen buraya adaleti sağlamaya geldin. Nerede adalet? Hangi adalet?
Yani nerede adalet ya? Ya gözünün önünde, hakemin gözünün önünde çatışmalar var, tartışmalar var. O ona girmiş, bu buna girmiş, o ona saldırıyor, bu buna saldırıyor. Başka yeri izliyor ya. Açıkçası ilk 45 dakikada şöyle bir düşünceye sahibim. Bilmiyorum katılır mısınız ama ilk 45 dakikada Fenerbahçe'de Cengiz kanadı işlemedi. Cengiz işlemediği için Osayi'yi de sıkıntıya düşürdü. Hani ikinci yarı acaba diyorum. İkinci yarı acaba Cengiz oyuna girip oyundan çıkıp İsmail'le ortayı üçleyip orta saha üstünlüğünü alayım deyip hani sert bir orta saha kurayım. Rakibin merkezden gelmesini engelleyeyim deyip bir hamlede bulunur mu İsmail Kartal? Hani aklıma sadece bu geliyor. Böyle bir senaryo geliyor. Çünkü başka şey yok. Hani bugün Fenerbahçe'de mesela Crespo sırıtmıyor. Doğruya doğru. Ama Cengiz çok sırıtıyor. Çünkü Cengiz'e top gelmiyor. Tadic sırıtıyor. Niye? Çünkü Tadic'in de arkadan destek gelmiyor. Fenerbahçe normalde her maçta soldan gelir. Bugünkü maçta soldan değil daha çok sağa tercih etti. Hani belki de bir sürpriz yapayım dedi. Bu arada lütfen sohbeti kapatıp yayını beğenelim. Sonra tekrar sohbeti açalım arkadaşlar. Şimdi Cengiz'in yerine Emre Mor alınır mı? Tabii ki de bu bir düşünce. Ya iki takımın isabetli şutu yok bak iki takımında. Fenerbahçe topu nispeten ilk 45 dakika rakibe bıraktı. Şimdi Fenerbahçe'nin ikinci yarılarında genellikle daha iştahlı çıktığını da biliyoruz. Şimdi ikinci yarı ortaya daha iştahlı çıkan, daha iştahla çıkan, kazanma hırsıyla bir şeyler yapmaya çalışan bir Fenerbahçe izler miyiz, izlemez miyiz? Açıkçası hepimizin kafasında aynı soru var. Yani Fenerbahçe ikinci yarıda ne yapacak sorusu hepimizin kafasında şu anda. Çünkü ikinci yarı bir şeyler yapman lazım. Kilidi açmak adına bir şeyler yapman lazım. Yani orta saha üstünlüğünü ele alırsın, kanatlarımı değiştirirsin. Ne yaparsın bilmiyorum. Ama bugün Dzeko elinden geleni yapıyor. Tadic çok fazla gözükmüyor ortada. Cengiz çok fazla kreatiflik yapamıyor. Ben maç öncesi size ne dedim? Ya Cengiz'in önünde Barış Alper Yılmaz var. Barış Alper'le Abdülkerim arasına girmesi lazım dedim. İnadına Barış Alper'le teke tek takılmaya çalışıyor. Ya teke tek takılmaya çalışırsan Barış Alper'i böyle yıldız yaparsın. Yani çok sıkıcı bir derbi izliyoruz. Futbol anlamında çok sıkıntılı bir derbi izliyoruz. Bak Galatasaray atak yönüne göre hep sağdan geliyor. Niye? Ferdi Kadıoğlu orayı boşaltır diyor. Tadic zaten geriye yardım etmiyor. Orada bir sıkıntı var. İkinci yarı mesela İsmail'i al. Bak şu da bir gerçek.
İrfan Can'ın parsellediği yer sağ taraf. Yani atak yönümüze göre sağ taraf. Oysa bugüne kadar Fenerbahçe ön liberoları sağda, 8 numaraları solda parselliyordu. Yani Fenerbahçe'de bugün yerleşmede de hata var. Bak ikinci yarı Cengiz çıktı. İrfan sağa geçti diyelim. İsmail Crespo, Szymanski tam merkez, tam ortalarında. Ya da biraz daha sağa yanaşıp oynarsa o zaman maçın seyri çok değişebilir. Skor tahminim benim maçtan önce hani hissi skor tahminim 3-1 ya da 4-0 şeklindeydi. Ama bu maç şimdi öyle bir yere gidiyor ki yani kazananın çok sabırlı olması, bulduğunu atması lazım kazananın. Ya da mucizevi bir şey olacak. Mesela atıyorum Arda kardeşler diyecek ki ikinci yarıda Allah'tan korkarak maç yöneteyim. Hadi gördüğümü çalayım diyecek. Ne bileyim Galatasaray oyuncuları kırmızı yiyecek. İmkanı yok. Yani ben size şunu söyleyeyim. Galatasaray'dan herhangi bir oyuncu yani Arda kardeşlere küfür de etse, hakaret de etse, yumruk da atsa, tekme de atsa, kramponu çıkarıp fırlatsa da der ki yanlışlıkla oldu. Kesin bunu Osayi yapmıştır der. Ali Koç'a 45 gün hak mahrumiyeti cezası yazarlar. Ya öyle pislik, öyle iğrenç bir durum izliyoruz. Ya Türk hakemleri bundan dolayı işte millet sizden şikayetçi. Sizin adaletiniz yok. Fred olsa bugün maç çoktan bittiydi biliyor musunuz? Bak Galatasaray çok iyi analiz etmiş Fenerbahçe'yi. Demiş ki ulan demiş bunlar da Fred oynarsa Fred bizi çiğ çiğ yer. Biz en iyisi Fred'e bir önlem bulalım. Zorbayı verelim. Zorbayı Fred'i bir şekilde atar. Mert Hakan'ı da artık eline bir şey mi sıkıştırdılar? Mert Hakan'ın kendi salaklığı mı bilmiyorum. Mert Hakan körükledi, Fred'i de attırmış oldu. İkinci yarı şu isimler sağ kenarında. Açıkçası zorunlu bir şey olmadıkça şu Samet, Mert Müldür, İrfan Can zannetmiyorum. Bartu, İsmail, Emre Mor, Kent, Joshua King, Umut Nayir, Batshuayi. Şimdi <clears throat> maç ikinci yarı nereye gidiyor? Nasıl bir yere gidiyor? Bunu kestirmek güç. Şu anda Fenerbahçe 1-0 kazandı deseniz, hani 1-0 kazanacak maçı kabul mü? Herkes kabul eder. Hiç kimse golü kim attı, kim ne yaptı falan filanı kabul etmez. Çünkü öyle bir futbol izliyoruz ki ıkına ıkına bir futbol, kilitli. Şu anda değişiklik yapan takımın aleyhine olabilecek bir futbol izliyoruz. Yani Galatasaray değişiklik yaptı. Aleyhine olabilir. Bakın arkadaşlar ilk 45 dakika 10 Fenerbahçe faulü, 10 Galatasaray faulü, bir Fenerbahçe sarı kart yemiş, 0 sarı kart Galatasaray. Yani ceza sahası içinden neredeyse şut attırmayan iki takım. Zaten hani bugünlere bu şekilde gelindi. Biri elinden geldiğince oyun oynadı, öbürünü hakemler kolladı. Bu şekilde. Nelson kaç faul yapmış merak ettim. 3 faul yapmış arkadaşlar. 3 faul. Kerem Demirbay'a mesela kaç faul yazıyor? Şaka gibi 0 faul yazıyor. Şaka gibi arkadaşlar. 0 faul yazıyor ha. Ya şu Kerem Demirbay'a 0 faul yazıyor ha, bilginiz olsun.
<coughs> Vallahi ikinci yarı değişiklik olması lazım. Ya da bir şans olması lazım. Mesela orta açacaksın, elle oynayacak, bilmem bir şey yapacak falan filan. Şimdi penaltı pozisyonu ha. Arkadaşlar burada zaten iki oyuncu birbirine vuruyor. İki oyuncu birbirine vuruyor diye muhtemelen şey yapıyor. Djiku'nun en sonunda bir el hareketi var. Yani o el hareketini önüne koyuyor diyor herhalde. Diğer bir açı var muhtemelen bizim görmediğimiz. Yani ekrana verilmeyen. Çünkü başka türlü bu penaltı mesela. İkisi birbirini çekiyor ha. Bak o onu çekiyor, o onu çekiyor. Şimdi ön taraftan da görmüyoruz. Belki o da onun karnına vuruyor. Anlatabiliyor muyum? Belki o da onun karnına vuruyor. Ama ortada bir gariplik var. Bir tuhaflık var. Çözemiyorum. İnşallah maçın hakemi ikinci yarıda Halil Umut Meler'in tepki çektiği gibi maç yönetmez de adam gibi maçını yönetir. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet, oyuncular vesaire oyun alanına geliyor. Cengiz ilk 45 dakikada. Evet, İsmail Cengiz'in yerine oyunda arkadaşlar. Değişiklik. Evet. Değişiklik. 46. Cengiz Ünder çık. İsmail Yüksek gir. Evet. Şimdi Fenerbahçe'nin orta saha üstünlüğünü alıp maçı koparması lazım diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak? Maçın bitiminde görüşme. Ha, pozisyonda offside var diyor zaten.